Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Ülkemizin manevi değerleri, yemek kültürü, yöresel ürünleri, festival ve şenlikleri o kadar zengin ki biz gezip gördükçe daha iyi anlıyoruz. Aydın bölgesinde gezerken Ortaklar'daki birçok mekandan gelen mis gibi kokulardan çok etkilendik. Biz de ülkemizi gezerken karşılaştığımız farklı tatları, sokak lezzetlerini ve o bölgelere ait yöresel yemekleri sizlere Lezzetli Sokaklar başlığı ile paylaşmaya karar verdik ve bu paylaşımlarımıza devam ediyoruz. Acıktım diyenler, ne yiyelim diyenler, kısacası gezip görmek istiyorum diyen tüm gezginler. Ülkemizin coğrafyası ile yemek kültürü o kadar zengin ki biz de yöresel lezzetlerin, farklı tatların adreslerini bulabilmek için ülkemizi gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü paylaşımımız Aydın ilimizin Ortaklar beldesinin ünü ülke sınırlarını aşmış olan meşhur lezzeti çöp şiş. Biz bu paylaşımı yapmak için hazırız. Siz de hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Aydın'ın Germencik ilçesi Ortaklar beldesinde tarihi 140 yıl öncesine dayanan ve neredeyse tüm yörenin geçim kaynağı haline gelen çöp şişi, İzmir-Aydın güzergahından geçen herkesin tadına bakmadan geçmediği yol üstündeki bir lezzet ve tat olmuştur. İzmir, Aydın, Bodrum, Didim ve Kuşadası gibi turizm bölgelerine giden yolların üzerinde yer alan Ortaklar beldesi çöp şiş ile ünlenmiş olup ülke genelinde tanınmıştır. Çöp şiş, geçmişi Osmanlı dönemine dayanan en eski sokak lezzetlerimizden birisi olarak bilinmektedir. Özellikle yaz aylarında Ege'ye inerken İzmir-Aydın karayolu üzerinde Torbalı, Selçuk ve Ortaklar'da bulunan çöp şişçilerde mola vermek bir adettir seyahat edenler için. Çöp şişin eti mutlaka süt dana etinden olmalıdır. Sulak alanlarda yetişen kamışlardan elde edilen kargı adı verilen 20 santimetrelik şişlere dizilir etler ve kuyruk yağları. Şişler bir gün baş aşağıya dinlenip suyu akıtılmalıdır. Daha sonra şişler odun kömürü ateşinde çevire çevire pişirilir ve benzersiz bir tat çıkar ortaya bu yörede. Çöp şiş pişerken masaya getirilen sıcak lavaş, tereyağı ve çökelek yemekten önce atıştırmalık olarak verilir müşterilere buralarda.
Ortaklarda çöp şişe deve sucuğu da eşlik eder sofrada. Ancak sucuklar şişe dizilmez. Kömür ateşinde çevrilir ve şişin yanında gelir masaya. Şiş ve sucuğun yanında ocakta közlenmiş biber, soğan ve biberle birlikte bol köpüklü ayranla salata da geldi mi masaya, muhteşem menü tamamlanmış olur çöp şiş diyarında. Biz çöp şişi yedik ve çok beğendik. Biz de evde yapmak istiyoruz diyorsanız tarifi ustamızdan sizler için aldık. İşte evde çöp şiş yapmak için ihtiyacınız olan malzemeler ve tarifi şöyle gezginler. Yapımı için gereken malzemeler: bonfile, kuyruk yağı, süt, zeytinyağı, tuz, kekik, biberiye, karabiber, kırmızı biber ve kimyon. Tarifine gelince bonfileleri ve kuyruk yağını küçük kuşbaşı şeklinde önce doğrayın. Ardından aynı şekilde doğradığınız etlerle kuyruk yağını kargılara aralık kalmayacak şekilde dizin. Ama dikkat edeceğiniz en önemli nokta ise etler şişin yarısını kesinlikle geçmemeli. Etinizin daha yumuşak olmasını istiyorsanız önceden marine işlemi yapabilirsiniz. Derin bir kapta 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz ve dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İsteğiniz halinde ilave baharatlar da kullanabilirsiniz. Yaklaşık 3 saat kadar bekletmelisiniz bu malzemeleri. Şişteki etler marine edildikten sonra ızgarayı veya döküm tavayı iyice ısıtıp şişleri tavaya alın. Etlerin her tarafını çevirerek hafif zeytinyağlayarak iyice pişirip soğutmadan servis edin. Ama yanında salatayı, ayranı, soğanı ve közlenmiş biberi sakın unutmayın. Hepinize afiyet olsun. Değerli gezginler, Germencik ilçesinde bulunan Ortaklar beldesi aynı zamanda Kuşadası, Didim, Bodrum ve Pamukkale gibi turistik beldelerimizin kavşak noktası olup tatilciler için iyi bir mola yeridir.
Siz de farklı lezzet arıyorsanız, paylaşımımızda da izlediğiniz gibi ülkemizin her bölgesinde çok farklı lezzet var aslında. Şimdi sıra sizlerde. Bugün sizlere Ortaklar Beldesi'nin meşhur lezzeti çöp şişi paylaştık. Umarız hoşunuza gitmiştir. Paylaşımlarımızı beğendiyseniz Gezgin Amca Yollarda adlı kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Farklı paylaşımlar ile tanışmak istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.